En büyük hayali Türk dili ve tarihini geliştirmek için dünya turuna çıkmaktı.
Tüm takımları sevdiğini söylemiştir. Güneş Spor'a ise isim babalığı yapmıştır.
Atatürk hayatı boyunca 3937 kitap okudu ve 9 kitap da yazdı.
Kahvaltı sevmezdi. Uyandığında ilk iş yatak üzerinde bağdaş kurarak kahvesini içmekti.
Salih Bozok çocukluğundan ölüm anına kadar birlikte olduğu en yakın arkadaşıydı.
Atatürk her zaman şık ve özenli giyinirdi. Takım elbiselerini kendi tasarlar, lacivert elbiseyi hiç sevmezdi.
Atatürk saklambaç ve ceviz oyunu oynamayı çok sever.
Her gün yüzmeye özen gösteren Atatürk bilardo ve binicilik de yapardı. Sporcu bir kişiliği vardı.
Atatürk kuşları çok sever, Çankaya Köşkü'nde güvercin beslerdi. Atlara karşı da oldukça ilgiliydi.
Mahallesindeki askeri üniformalı askeri okul öğrencilerini gördükçe asker olma isteği artıyordu.
Samsun'a ayak bastığı gün olan 19 Mayıs'ı doğum günü olarak kabul etmiştir.
En sevdiği renk beyaz, giydiği gömleklerin hepsi beyazdı.
Atatürk'ün en sevdiği sanatçılar Münir Nurettin Selçuk, Safiye Ayla ve Müzeyyen Senar.
Soyadı kanunu ile verilen Atatürk soyadını çok seven Mustafa Kemal kendisine Ata diye hitap edilmesinden hoşlanmazdı.
En sevdiği yemek kuru fasulye, kendi tabiriyle yağlı fasulye ve pilav. Favori tatlısı ise gül reçeli.
Atatürk çocukluktan beri matematiği çok seviyordu.
Atatürk'ün en sevdiği başucu kitabı Çalıkuşu. Onu savaş alanlarında bile yanından ayırmazdı.
Yemen türküsünü çok severdi. Ne zaman dinlese gözleri dolardı.
Atatürk Fransızcayı oldukça iyi derecede konuşur, Almancayı da bilirdi.
İlk köpeği Erk, Çanakkale Savaşı'nda da hep yanındaydı. Sonraki köpeğinin adı ise Fox.
Ölmeden önce enginar yemeyi istedi fakat yiyemeden öldü.
Bir çocuk oyuncağı bekler gibi beklemiştim. Bu yatı dediği Savarona sadece 56 gün kalabildi.
Atatürk dans etmeyi çok severdi. Valsan sevdiği danstı.